You know that this right here forever.
Hepinize yeni bir çekiliş videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi 22 like atacağım ve 115 abone de atacağım dediğim çekiliş sonuçları açıklanacak. Bugün çekilişe bayağı bir kişi katıldı. Yani ben böyle beklemiyordum. Yaklaşık 22-23 kişi katıldı. Ben de artık bu böyle devam ederse ben bayağı bir zorlanacağım gibime geliyor. Çünkü artık her gün istiyorsunuz neredeyse, yorumlara bakıyorum. Şimdi ben aslında hep Brawl Pass atmayacağım. Yani artık öyle olmuş ki herkes benden Brawl Pass istiyor. Brawl Pass, Brawl Pass bir yere kadar artık yeter. Ama devam edecek mi diye sorarsanız devam edecek. Her 5 günde bir Brawl Pass çekilişi yapmayı düşünüyorum. Ancak bunların arasında videolar atacağım. O videolara en az 10 like gelmesini bekliyorum. Çünkü en az 10 like gelmezse eğer yani 10 like gelmezse yapacağım sıradaki çekiliş ertelenecek. 10 like gelene kadar da onu atmayacağım. Aslında böyle değişik planlarım var. Bugünkü kazananınız kim olacak bilmiyorum ama videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hem benim 4000 saat sınırını geçmeme yardımcı olursunuz, hem de daha detaylı nasıl çıkabilirsiniz onu anlamış olursunuz. Şimdi öncelikle çekiliş kazanını bulmak için hemen şöyle bir döndürme programına giriyoruz. Reklam çıkmaz umarım diye yapıyorum. Hatta şöyle hemen interneti kapatayım ben buradan. Türk Telekom'da kullandığımı gördünüz. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar oynat seçeneğini bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir Brawl Pass çekilişi var. Bakın 3. hem de. Allah aşkına bakın şu aradaki şeye bakın. İlk çekilişe bakın. Bakın hem de ilk çekilişte 2 tane boş. Onu sayma. İlk çekilişte 2 tane boş. Onları sayma. Abi şuna bakar mısın? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben böyle bir katılım beklemiyordum. Benim amacım yani 10-15 kişi arasından bir kişiye çekiliş vermekti. Ama sizler de çok şanslısınız ki beni keşfetti görüp buralara kadar geldiniz. Çok iyi yaptınız. Sizlere de çıkabilir. Hatta Brawl Pass bedavaya da almış olabilirsiniz. Bu arada YouTube'un yani benim YouTube hesabımın kulübü kuruldu. Oraya da gelebilirsiniz. Ben hemen şöyle giriş yapacağım Brawl Stars'a. Oradan da size kulübü göstereceğim. Tekrardan buraya geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba ve artık sizlere kulübü gösterebilirim. Brawl Stars'a bir giriş yaptığımıza göre basalım hemen kulübümüze ve kulübeye geçiş yapalım. Şimdi şöyle kulübe bakarsak 3 kişi var. Bir ben, bir de Çağan gelmiş. Çağan takipçiyim mi bilmiyorum ama Kerem benim takipçim. Hem de sıkı bir takipçim, onu biliyorum. Çağan'a da hemen böyle ilk 10 kişiyi kıdemli üye yapacağız demiştik. O yüzden Çağan'ı da hemen terfi ettik. Şöyle Colette çıkmış. Acaba Rojhat ne zaman oynayacak? Kanka ben çok fazla girmiyorum biliyorsun. Hep video çektiğim için fazla zamanım yok. Neyse bu da böyle olsun. Savaşlarda bir bildirim var. Hemen şöyle savaşlara da bakalım.
Ve Colt'ta yeni bir şey var. Aynen. Dün Colt'u fullledim bu arada arkadaşlar. 584 kupaya kadar çıkardım. Bayağı bir uğraştırıcıydı. Bir de gelen kutusuna bakalım. Kerem bir şey yazmış. Kulübe gelen arkadaşlar YouTube'dan da abone olun lütfen. YT hak edin. Aynen arkadaşlar, bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen çekiliş videosuna geçelim. Yani çarkı çevirdiğimiz videoya hemen geçiş yapalım. Şimdi ben hemen buradan Brawl Stars'tan çıkış yapacağım. Buraları kesmeme gerek yok. Hem de sohbet ederiz. Şöyle tekrardan girelim. Arkadaşlar bakın, 150 aboneye çok az kaldı. Yavaş yavaş tüm hedeflerimi gerçekleştiriyorum. Bayağı bir büyüyeceğiz. Bunun sonucunda artık çekilişler 1-1 değil 2-2 yapmayı düşünüyorum. Bakın, eğer ki 150 aboneye kadar gelirsem artık çekilişler 1-1 değil 2-2 olur. Şimdi 150 aboneye fazla mı var? Hayır, yok. Çünkü %80'i bana abone değil izleyen kısmın. Onlar da abone olursa zaten direkt 150 olacağız ve 2-2 vereceğim. Bu beni zorlayacak mı? Zorlayacak tabii ki de. Şöyle hemen buna basıyoruz. Ve buradan döndürmek tuşuna bir kere basıyoruz. Evet arkadaşlar, basıyorum. Bastım bir kere. Bakacağım ne çıkacak. Arkadaşlar çok kişi olduğu için bayağı bir kasıyor. Bu arada tekrar hatırlatayım, abone olmayı unutmayın. Bunu sizlere sık sık hatırlatacağım. Merve'ye çıktı. Merve'ye çıktı galiba. Ve Merve Karal. Merve bak, acayip şanslı bir kızsın. Kız mısın bilmiyorum. <laughs> Fake hesap da olabilirsin. Ama acayip şanslı bir insansın. Çünkü bu kadar kişinin arasından sana denk gelmesi benim için yani bir değişik bir şey ama yani nasıl bir şey olduğu bilmiyorum. Ama ben şimdi direkt buradan hemen YouTube Studio'ya girip oradan Instagram adresini bulacağım ve direkt hile videosuna geçeceğim. Buraları keseceğim, fazla reklam olmasın diye zaten yeterince gördüğünüz gibi reklam verdik. Kimin reklamıymış? Facebook. Facebook. Ben Facebook sevmiyorum. Ben Facebook kullanmam. Neyse arkadaşlar, şimdi çark çevirme videomuz bu kadardı. Eğer ki size çıkmadıysa sıkıntı yok. Size çıkacaktır zaten. İlk başlarda katılan arkadaşlar hala neden çıkmadı bilmiyorum. Ama artık onları 300 yazmayı planlıyorum. Çünkü onlar benim ilk abonelerim. Şimdi fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi Brawl Stars'a girip hile yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba ve gördüğünüz gibi hesaba geçiş yaptık. Kardeşimizin 6 taşı vardı, 160 taş da ben yükledim. İsmi de Tomar 753. Bu taktik diye biliyorum aslında ama siz ne biliyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle hemen neden 160 taş yükledim diye sorarsanız Brawl Pass'te de 10 taş görürüm ve mega kutu falan da vardı. Onları açmayacağım, onları bırakacağım. Bakın 176 taş yaptık. Bu kardeşimin de Brawl Pass'ini şimdi açıyoruz. Şöyle bastık. Kankam benim şimdiden hayırlı olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Buradan sonrası beni ilgilendirmez. İstediğini yapar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bunu da açalım ya, merak ettim aslında. 7 yazdı. Aha abi şansa bak. Çok acayip şanslıyım lan. <laughs> Neyse kanka, bu videoda benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bakalım bundan ne çıkıyor.